Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki çay indirimlerini ve diğer çay fiyatlarını incelemeye gidiyoruz. Bu videoda göreceğiniz çay indirimleri bugün yani 29 Eylül'de başladı ve 30 Eylül'de de geçerli olacak. Ondan sonrası için maalesef indirim geçerli değil. Yani 2 günlük indirimler. Eğer sizlerin de ihtiyacı varsa geç kalmadan BİM Market'lerden temin edebilirsiniz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle burada Berk markasının 1 kilogramlık çayı var. Şöyle Rize siyah çay bu da. Fiyatı da 102 liradan 89 lira 50 kuruşa indi. Hemen şöyle yan tarafta ise Çaykur markasının çayı var. Bu da yine 1 kilogramlık Rize turist çayı. Bu da indirime girdi. Fiyatı da 199 liradan 179 liraya indi. Ve Doğuş markasının da çayı indirimde. Yine 1 kilogramlık bir çay. Karadeniz tiryaki çayı bu da. Fiyatı da 156 liradan 140 liraya indi. Yine Çaykur markasının bir çayında indirim görüyoruz. O da yine 1 kilogramlık tiryaki çay. Bunlar da indirimde, fiyatları 197 liradan 177 liraya indi. Ve Berk markasının demlik poşet çayları da indirime girdi. İçerisinde 48 adet var. Fiyatlardan 34 lira 50 kuruştan 31 liraya indi. Yine bir demlik poşet çay indirimi görüyoruz. O da şöyle Doğuş markasının. Bunun da içerisinde yine 48 adet var. Fiyatı da 57 liradan 35 liraya indi. Şöyle karşılaştırma yapabilirsiniz. Mesela iki üründe de 48 adet var. Birisinin markası Doğuş, birisinin markası da Berk. Birisi 31 lira gördüğünüz gibi, diğeri de 35 lira. Az önceki gösterdiğim indirimlerden bağımsız olarak şöyle iki tane çay markası var. Bunları da göstermek istiyorum sizlere. Kareli markasının 1 kilogramlık Rize çayı. Bunlar indirimde değil ama fiyat bilgisi vereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bunun fiyatı 109 lira 50 kuruş. Burada da Fisko Birlik markasının çayı var. Bu da yine 1 kilogram. Bu ürünün de fiyatı gördüğünüz gibi 109 lira 50 kuruş. 500 gramlık çayların fiyatlarına bakalım bir de. Şöyle Berk markasının bergamot aromalı siyah çayları var. Bunların fiyatı mesela 59 lira. İndirimde değil, fiyat bilgisi vermek için paylaşıyorum sizlerle. Şöyle tomurcuk çaylar var. 100 gram ve fiyatları 19 lira 50 kuruş. Şöyle aşağı rafta Berk markasının harman siyah çayları var. 1 kilogram ve bunların fiyatı da 99 lira. Doğuş Karadeniz çayı, bu da indirimde değil. Bu şekilde gördüğünüz gibi 1 kilogram ve fiyatı 156 lira. Hemen bu tarafta da Of Çay markasının çayı var. Bu da şöyle siyah filiz çay. 1 kilogram fiyatı 174 lira. Bir de şöyle Berk markasının tiryakim siyah çayları var. 1 kilogram ve fiyatları 105 lira.
Ve son olarak Berk markasının 500 gramlık filiz siyah çayı. Bu ürünün fiyatı gördüğünüz gibi 57 lira 50 kuruş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.